Merhaba arkadaşlar. Bu videoda iki kategorik değişken için Ki-Kare bağımsızlık testini SPSS 20'de uygulayacağız ve çıktılarını yorumlayacağız. Bir araştırmacı olarak aşı ile hastalıktan korunma arasında ilişki vardır hipotezimizi ya da iddiamızı %5 önem düzeyinde test edelim. Sıfır ve alternatif hipotezlerimizi bir önceki Ki-Kare videosunda belirttiğimiz gibi oluşturduk ve hemen test istatistiğimizi elde etmeye çalıştık. Gözlenen frekansları mavi ile, beklenen frekansları da kırmızı ile gösterdik ve el yordamı ile hesapladığımız Ki-Kare test istatistiği değerimiz de 103.88 çıkmış. Bulduğumuz bu değerin Ki-Kare dağılımı tablosu yardımıyla elde edilecek kritik değer ile karşılaştırılması gerekmektedir. Bu kritik değer sıfır hipotezini reddetme bölgesi ile reddetmeme bölgesini ayıran eşik değerdir. Alfa ve serbestlik derecesine göre tablo değerimiz 3.84'müş. Hesaplanan değer tablo değerinden büyük olduğu için H0 hipotezi reddedilir. Yani değişkenler arasında bağımlılık vardır denir. Kontenjans kelimesi koşul olarak da kullanılır. İki değişken bağımlı ise birbirlerine kontenjanstırlar, koşulludurlar denir. Kullandığım kaynaklara göre contingent ve condition aynı kavramı ifade etmek için kullanılır ve çapraz tabloları aynı zamanda kontenjans tablosu denmesinin sebebi de budur arkadaşlar. Bunlar da SPSS 20'de elde edeceğimiz çıktıların el yordamıyla hesaplanışlarıdır. Bu noktadan sonra SPSS'e geçiş yapıp tüm bunları nasıl elde ederiz, nasıl yorumlarız ona bir bakalım. Ki-Kare bağımsızlık testini veri yapısına göre SPSS'te iki farklı şekilde uygulayabiliriz arkadaşlar. Aşı ve koruma değişkenleri ham haliyle veri seti olarak elimizde ise burada göründüğü gibi ise Analyze, Descriptive, Crosstabs, Rows kısmına aşı, Columns kısmına da korumayı giriyoruz. Ve Exact kısmında Exact'i işaretliyoruz. Statistics kısmında Chi-square işaretliyoruz. İki değişken de nominal oldukları için Contingency Coefficient, Phi and Cramer's V, Lambda ve Uncertainty Coefficient kısımlarını işaretliyoruz. Bir de sağdaki risk kısmını işaretliyoruz arkadaşlar. Diğerleri başka şartlar altında yapılan araştırmalar için kullanılırlar. Sırası geldiğinde onlardan da bahsedeceğimiz videolarımız olacak. Cells kısmında da Expected'ı işaretliyoruz. Bir de Standardized Residuals kısmını işaretliyoruz ve sonuçları gördüğünüz gibi elde ediyoruz. Sonucu grafikle süslemek istersek de bir grafik çizebiliriz. Graphs, Legacy Dialogues, Bar kısmını seçiyoruz. Buradan Stacked seçiyoruz ve Summarize by Groups of Cases işaretleyerek
Kategori Axis kısmına aşıyı, Define Stacks by kısmına da koruma değişkenini sürüklüyoruz ve tamama basıyoruz.
Çıktımızı elde ediyoruz. Yine üzerine çift tıklayarak istediğinizi değiştirebilirsiniz. Çıktıları yorumlamadan ikinci yolu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada veri setinin ham olarak elimizde olmadığını, yani sadece frekansları bildiğimizi düşünelim. Biraz tabloda yer alan satır değişkenini ayrı bir değişken, sütun değişkenini de ayrı bir değişken olarak SPSS'e giriyoruz. Kategorileri de 0, 0, 0, 1, 1, 0 ve 1 1 olarak giriyoruz ve her iki kategori çifti içinde frekans sayısını bir üçüncü sütuna, frekans sütununa yazıyoruz. Diğer göze çiftlerinin de frekanslarını bu şekilde giriyoruz. Şimdi SPSS analiz yaparken frekansa göre ağırlıklandırma yapmasını anlatmamız gerekiyor. Bunun için Data, Weight Cases, Weight Cases by kısmında frekans değişkenini seçiyoruz. Sonra da aynı şekilde yine Descriptive Statistics Crosstabs'ı seçiyoruz. Yine aynı aşı ve koruma değişkenlerini sırasıyla satır ve sütunlara atıyoruz. Yine aynı yerleri işaretleyerek aynı sonuçları elde ediyoruz. Geçmişte yaşadığım tecrübelere dayanarak bir uygulama daha göstermek istiyorum size. Bunu göze içerisinde beklenen frekans 5'ten küçük olduğunda uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Seçenekleri birleştirmekten bahsedeceğim biraz. 3 veya daha fazla kategoriden oluşan bir değişkeni iki kategorili hale getirebilirsiniz. Bunu da aşı sayısı değişkeninde yapalım örnek olarak. Aşı sayısı birden az olan ile aşı sayısı birden fazla olan diye iki kategoride birleştirebiliriz seçenekleri. Transform, Recode into different variables diyoruz. Değişkenin adı aşı birden olsun diyelim. Change diyoruz. Old and new values kısmına giriyoruz. Eski değer 1, yeni değer de 1 olsun. Eski değer 2 ve 3 seçenekleri içinde yeni değer 2 olarak atayalım. Hemen etiketleri kafamız karışmasın diye hazırlayalım. 1 ise bir kez aşı olmuş, 2 ise birden fazla kez aşı olmuş. Şimdi bu şekilde veriye çapraz tablo analizi yapabilirsiniz. Yani Descriptive Statistics ve Crosstabs diyerek analize devam edebiliriz. Şimdi çıktı yorumları için derli toplu olması adına sunuma geçeceğim. SPSS 20 çıktısında 5 değişik analiz sonucu verilmektedir. Bunlardan hangisinin kullanılacağına karar vermek için tablonun hemen altında yer alan en küçük beklenen değer ya da Minimum Expected Frequency sonucuna bakmak gerekir. Bu gözlenen değil, beklenen frekanslar içerisinde minimum olan değerdir arkadaşlar. Bu çıktıya göre minimum beklenen frekans 175'tir. Yani gözelere ait beklenen frekansı 5'ten küçük olan göze sayısı ve oranı 0'dır. Bu sonuca göre Pearson Ki-Kare test sonucu kullanılmalıdır. Tabloya bakmadan hemen kısacık bir işaret olsa da hemen anlasam dediğimiz anda P değeri hayat kurtarır. Burada asymptotic significance'a bakacağız. P değeri belirlenen alfa değerinden küçükse sıfır hipotezi reddedilir. Aşı ile hastalıktan korunma arasında istatistiksel olarak anlamlı ilişki vardır sonucunu söyleyebiliriz. Buradaki yorum sadece bu olmalı arkadaşlar. Bu sonuç doğal bir ilişkiyi göstermez çünkü. Ki-kare test sonuçlarının hangisinin ne zaman kullanılması gerektiğini görmektesiniz. Bu örnekte yorumlamayacağız. Çünkü olabilirlik oran testi küçük örneklemde 2'den fazla cevap seçeneği olan iki kategorik değişkenin bağımlılığını test ederken yorumlanmalıdır. Bu dört gözede elde edilen değerler eksi artı 1.96 aralığının dışındaysa 0,05 önem seviyesinde bu iki değişken arasında bağımlılık var demektir. Bu aralığın içerisinde ise bağımlılık yok demektir. Bakın hemen hızlıca nasıl karar verdik. Linear by Linear Association test istatistiği de bu kararınızı bu yönde destekleyecektir. Ki-kare testi sonucunda bağımlılık bulunsa da İki değişken arasında nedensel bir ilişki olduğu söylenemez arkadaşlar. Ama hep bir nedensellik ilişkisi de aranır bu testin sonucunda. O yüzden slaytta gördüğünüz tüm bu katsayılar nedensel ilişkinin varlığını, yönünü ve gücünü ölçmek için oluşturulmuş ölçütlerdir. Bu ölçütlerin hepsinin 1'e yakın olması istenir. Çünkü 1'e yakınsa nedensellik vardır ve güçlüdür. Bu sayede bir değişkenin alacağı değer diğer değişken üzerinden elde edilebilir denir. Tabloda yer alan sonuçlara göre elde edilen katsayılar 1'e yakın olmadıkları için sıfırda değiller ama aşı ve hastalıktan korunma değişkenleri arasında kuvvetli bir nedensel ilişki yoktur diyebiliriz. Tabloda yer alan Uncertainty Coefficient katsayılarının da 1'e yakın çıkması beklenir. Eğer 1 çıkarsa bir değişkenin değeri diğer değişken üzerinden tahmin edildiğinde %100 oranında hatayı azaltır denir. Örneğin bir kişinin gelirine bakarak tüketimi tahmin edebilirsiniz. Böyle yaparsanız da hatanız büyük oranda azalır. Bu mantıkla çıktıları incelersek aşı değişkeni hastalıktan korunma değişkeni üzerinden tahmin edilmeye çalışılırsa hatayı %9 azaltmaktadır. Yani katkısı yok denecek kadar azdır. Bu da aralarında kuvvetli bir nedensel ilişki olmadığını göstermektedir.
Örneklem sayısı fazla olduğu için bu kuvvetli bir nedensellik istatistiksel olarak anlamlı görünüyor ama yeterli kuvvette değil. Yani bu kadar düşük bir ilişki katsayısı mükemmel bir birlikteliğe işaret değildir arkadaşlar.
Şimdi de symmetric measures, ilişkinin simetrikliği ile ilgili bilgi veren ölçütleri inceleyelim. Phi, Cramer's V ve Contingency Coefficient ölçütleri nominal nominal tablolarda kullanılan bağımlılık ya da birliktelik miktarını ölçmeye çalışırlar ve bağımlılık yapısı çok kuvvetli ise 1'e yakın çıkarlar. Gördüğünüz üzere hiçbir katsayı 1'e yakın değildir ama sıfır da değildir. Yani aşı ve korunma değişkenleri arasında bağımlılık var ama bu bağımlılık çok kuvvetli değil. Risk Estimates çıktıları ile testin etki büyüklüğünü de ölçelim istedik arkadaşlar. Odds ratio kavramı Türkçe'ye çok da güzel çevrilemiyor maalesef. Şans oranı diyen var, odds oranı diyen var. Ben odds oranı ile devam edeceğim. Odds oranı 2x2 kontenjans tablosunda daha kolay yorumlanır. Daha büyük tablolarda da yorumlanır ama dikkatli olunmalıdır. Odds oranını SPSS'te yorumlarken şurada gösterdiği yok var sırasına göre yorumlamamız gerekiyor arkadaşlar. Aşı olmayıp da hastalıktan korunamama odds'u aşı olanlara göre 4.63 kat daha fazladır. Yani aşı olmayan aşı olana göre daha fazla katta hastalığa yakalanma şansına sahiptir. Bu şans en az 3.42 kat, en çok da 6.26 kat kadar olabilirmiş. Bu aralığın bir değerini içermemesi gerekir arkadaşlar. Eğer içeriyorsa aşı olmanın hastalıktan korunma değişkeni ile ilişkisinin anlamsız olduğu söylenebilir. İsterse burada 14 kat daha fazla desin. Bu aralık bir değerini içeriyorsa o odds oranı istatistiksel olarak kesinlikle anlamlı değildir. Yorumlanmamalıdır. Bir de şurada relative risk değerleri var. Onları da Yorumlayalım. Göreli risk de denir. Aşı olmayanların aşı olanlara göre hastalığa yakalanma riski 2.083 kat daha fazladır. Diğer göreli risk içinde aşı olmayıp hastalıktan korunma riski aşı olanlara göre birden küçük olduğu için 0.45 kat daha azdır diyoruz. Aşı olmayıp hastalıktan korunanların aşı olanlara göre hastalıktan korunma riski %45 daha azdır diyebiliriz. Burada hastalıktan korunma riski ya da hastalığa yakalanma şansı gibi kavramları lütfen garipsemeyin. Ne ile ilgileniyorsanız o durumun odds'unu yorumlarsınız. Yani kansere yakalananlarla ilgili bir çalışma yapıyorsanız kansere yakalanma şansı demeniz gerekiyor yorumlarda. Evet, size çarpıcı bir örnek getirdim. Toplam 21 birey olduğu için ilişki durumu karışık arkadaşlar. Bu örnekte Pearson bağımlılık var diyor. Yates bağımlılık yok diyor. Likelihood ratio bağımlılık var diyor. Fisher Exact Test bağımlılık yok diyor. Hadi bakalım hangisini yorumlayacağız, ne diyeceğiz? Örneklem sayısı büyükse hepsi aynı yönde meyil ederler arkadaşlar. Hemen hemen aynı karara vardırırlar araştırmacıyı. Ama örneklem sayısı düşükse çelişkiler başlar. Birinin ak dediğini öbürü kara der. Çünkü örneklem sayısına çok ama çok duyarlıdır bu arkadaş. Bu durumda hemen beklenen frekansa bakalım. Beklenen frekans 0.57'ymiş. O da bu hücredeymiş. 4 tane hücre içerisinde 2 tanesinin %50'sinin beklenen frekans sayısı 5'ten küçük imiş. Oysa ki bu oran en fazla %20 olabilirdi. Bu durumda Fisher Exact testi kullanacağız arkadaşlar. P değeri 0.071, alfa 0.05'ten büyük çıktığı için sıfır hipotezini reddedemeyeceğiz ve bağımlılık yoktur kararına varacağız. Aslında burada standartlaştırılmış artık değerlerine bakarsak bu kararımızı çok hızlı bir şekilde desteklediğini göreceğiz. Çünkü her bir hücrede yer alan standartlaştırılmış artık değerleri eksi artı 1.96 aralığının dışında değiller. Yani istatistiksel olarak anlamlı bağımlılık yoktur diyoruz. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda çoklu kontenjans tablosunda ki-kare bağımsızlık testi nasıl uygulanır cevap bulmaya çalışacağız. Video içeriğimi beğendiyseniz kanalıma abone olunuz ve beğeni işaretini tıklayarak kanalıma destek olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalınız arkadaşlar. Hoşça kalın.